Euro Haber'den iyi akşamlar. Türk kültürü Belçika'da tanıtıldı. Katolik Üniversitesi'nde düzenlenen sergi 8 farklı toplumu bir araya getirdi.
And Turkish. The students that are
8 farklı kültür, 8 farklı dil Belçika'da tanıtıldı. Belçika Katolik Üniversitesi'nde düzenlenen bir sergi kültürleri bir araya getirdi.
Portekiz, İspanya, İngiltere, Almanya, İtalya, Turkiye tabii ki.
Sergiyi Belçika'da görev yapan Fransızca öğretmeni Faruk Bozkoyun ile Türkiye Milli Eğitim Müşavirliği birlikte organize etti.
But so the
Her ülkenin tarihi, sosyal ve kültürel değerlerinin tanıtıldığı sergide dünyanın farklı ülkelerine ait fotoğraflar sanatseverlerden tam not aldı.
And it's the first language used.
Sergide Türk örf ve adetlerini tanıtan ikramlarda da bulunuldu.